Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi UNO güncellemesi geldi. UNO mücadelesi ve UNO Chester artık oyunumuzda mevcut. Yani birazdan mevcut olacak, yaklaşık on beş dakika sonra. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yaklaşık on beş dakika sonra UNO mücadelesi oyunumuza gelecek. Ve ben de bugün bu mücadeleyi rahat bir şekilde nasıl kazanacağınızı göstereceğim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, oradaki kasa kafanızı karıştırmasın. Haritalı soygun olmayacak çünkü. Ve şimdi size hangi haritada hangi karakterleri seçmeniz gerektiğini göstereceğim. Birinci haritada kesinlikle Rico, Rico'nuzun olması gerekiyor. Çünkü her taraf hep duvar. İkinci haritamız böyle. Burada da Angelo işe yarar. Üçüncü haritamız da şu, şu şekilde. Bu haritada Stu alacak arkadaşınızın Stu'yu çok iyi kullanması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi size birinci haritamızda neden Rico kullanmanız gerektiğini göstereceğim. Evet, şöyle maçımıza başladık. Karşı tarafta Surge, Tick ve diğerin kim lan? Her neyse. İşte var bir şeyler. İşte bu duvarlar için Rico al. Bakın karşı tarafta da Rico var zaten. Bu duvarlar için Rico almanızı öneriyorum. Şey aziktir. Ultiyi duvara salacağım. Hele bir geleyim. Durun siz, durun. Geldim geldim. Aha, kimse yok mu? Oo, güzel güzel. Bakın çok güzel bir şekilde herkesi aldık. Rico sen de git kardeşim. Tamam. At şunları. Yalnız onlar ön-, önde hala. Şimdi geri gidip tekrar kart alacağız arkadaşlar. Yani bu bildiğin UNO arkadaşlar. Bildiğiniz UNO bu. Aha, bu kart çok hayat kurtarıcı bir kart arkadaşlar. Çünkü bu kart düşman kartlarını geriye atıyor yani. Şöyle atalım. Asiktir. Tik. Allah belanı versin tik. Tüh, hepsi orada kaldı ya. Şu salak arkadaşımız da maymun almış. Sanki bir şey yarayacak da. Salak şey, yaptığı hareketlere bak ya, Allah'ın cezası. Yenilecekse senin yüzünden yeniliriz ha. Her neyse. Zaten yenileceğiz de. Bak gene gittiler ya, tüh. Altın mı? Bir tane attı sadece.
One eternity later.
Evet arkadaşlar, birinci maçımızı kaybettik. Hep şu maymun yüzünden ya, tüh. Her neyse, ben bu sefer Surge almak istedim. Bu arada sizlere hangi karakterleri seçmeniz gerektiğini gösterdim ama ben farklı karakterlerle oynuyorum. Nedeni ise yani gösterdiğim karakterlerle oynamayı bilmediğim için arkadaşlar.
Her neyse. Evet şöyle biraz pusalım. Gel bakayım buraya saf şey. Surge. Sen de gel yavrum. Hoppa. Aldık mı? Aldık. Ver şu kartları, ver ver. Olmadı. Asiktir. Yakalandık. Ya o oyun çok donuyor bu arada. Neden bilmiyorum. Evet, çok uzak farkla yendik arkadaşlar. Bu sefer. Neden? Çünkü Surge seçtim. Yani Rico'da olsa tadından yenmezdi ama takım arkadaşlarımız Rico seçmemiş. Oynamayı bilmiyorlar. Onlar da benim gibi herhalde. Yani Rico'yla. Şöyle ödüllerimizi de açtık. Bir bok vermedi. Hemen ikinci maçımıza geçelim ya da direkt ikinci haritamıza geçelim. Birinci haritamızı rahatça geçtik arkadaşlar. Sıra ikinci haritamızda. Yani biraz sulu bir harita olmuş. Ama siz suda yüzen bir harita almayın. Onun yerine bizim gibi tank alın. Bakın Frank davarı gidiyor. Aha öldü. Şunu şuradan atalım şöyle. Tamam. Şunları dur dur. Colette dur. Colette'cim hay ben. Evet arkadaşlar, an itibariyle iki tarafın da dört kartı kalmış bulunmakta. Oh çok zor lan. Gerçekten astiktir ya. Zor bir harita gerçekten. Ama oynaması zevkli biraz. Şöyle izin vermeyin sakın. Aha bir tane getirdiler. Hayır tamam gelmedi. Atsana kardeşim Frank. Ulti at kardeşim ya hadi. Ne yapıyor bu salak? Oğlum ulti at ulti. Hay Allah belanı vermesin. Ben de orada kaldım. Ama yeneceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar karşı tarafı. Evet ve dediğimde haklı çıktım arkadaşlar. Son bir kartımız kaldı ve onu da götürdüler. Tamam, ikinci haritamızda şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Evet ve şu an üçüncü haritamızdayız. Rahat bir şekilde hepsini geçtik. Aynı karakterlerle devam ettik arkadaşlar. Surge, Frank ve Tara ile. Şu kartları atalım. Hayır. Aha atla geldi. La oğlum bir dur bir dur. Gale hay ben senin. Atsana şunları kanka. Ha, aferin. Az kaldı az. Hadi son üç kart. Onları atsanız çok iyi olur. Tamam tamam. İkisi de gitti. Son bir tane kart kaldı. Onu da şöyle hemen alayım. Götürelim. A Frank dur. Zıpla. Heh, tamam. Okey. Evet, rahat bir şekilde mücadeleyi kazandık arkadaşlar. Şöyle ödüllerimizi alalım. Chester'cığım gel bakayım buraya. Evet. Şöyle bununla bir tek hesaplaşma maçı yapmak istiyorum arkadaşlar. Kostümü denemek amacıyla yani. Evet, şöyle maçımıza girdik.
Evet, görüyorsunuz şu güzelliği. Güzel bir kostüm olmuş gerçekten. Şimdi birlikte ultilerine falan bakacağız. İkinci atışı şöyle, üçüncüyü böyle. Aynı zaten. Gel bakayım buraya sen. Kaşındın ama sen kaşındın dostum ya. Nereye kaçacaksın? <laughs> Geber şimdi. Evet. Şu iki yükümüzü de alalım hemen. Açıl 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 lanet olası. Şöyle biraz ileriye doğru gittik. Bu çalının içinde kedi var arkadaşlar. Atlasana üstüme kanka hadi. Yok. Gelmiyor piç. Yeneceğimi anlıyor işte. Gelsene kanka, valla çok eğleneceğiz. Her neyse gelmedi. O ultimiz. Bakalım şu ultimiz nasılmış. Birazdan görürüz. Bir dakika. Şimdi atmak istemem. Gel. Gel kanka gel. Ha, koltuğu gözüne kestirdi çavuşak. Görünmez oldu. Heh. Buraya gelmedi. Ne yapacaksın kankam? Bu arada sizlere böyle şu mermileri de göstereyim hemen. Güzel. Güzel güzel. Attım şunu ya. Oo, çok güzel bir ultiydi. Uno diye büyük bir yazı çıktı bu arada Sandy. Sandy dur. Yeneceğim seni. Bir dakika bir dakika. Attık. Hadi be, nasıl ölmedi sen? Oo. Can iyileştirme şeyini gördünüz mü arkadaşlar? Bir kart şeklinde geldi. Lumi Lumi Lumi'cim dur. Bu karakteri henüz almadım ben. Yakında alırım. Ne yapacaksın Sandy? Aha, ikimiz kaldık. Şöyle ben son bir ultisine daha bakayım, yeterli. Yani seni yenmek iste... Aha, canı azmış lan. Bir dakika. Tüh. Yenemedik ama gerçekten de bu ulti çok güzeldi. Şuraya bakın. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım siz de benim gibi şu güzel kostümü alırsınız. Dedik ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.